Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün neyse sen söyle.
<laughs> Anneannemin evindeyiz arkadaşlar bugün. Bahçedeyiz. Arkadaşlar burada şu anda bahçemize yabancı bir tavuk girdi.
Bir tane tavuk girdi.
Kimin olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle ben yakından göstereyim size. Merhaba deyin.
Kış.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar asla çıkartamıyoruz bahçeden.
Oha. Aa, aldı.
Anneannem elini alıyor.
Hadi git hadi.
Yakalayın atın dışarıya.
<laughs>
Git oradan. Seni sen.
Yazık ya. <laughs>
Yazık ki gel.
Anne acıtırsın canını. <laughs> Arkadaşlar acayip korkuyorum ben.
Arkasından kovala. Muhammed arkasından kovala ha.
Şöyle. Neredesin? <laughs> Kedi gibi pis. Arkadaşlar Muhammed kovalamaya çalışıyor şu anda. Ama bizim tavuk inatçı çıkmayacak.
Muhammed öyle değil ama kapıyı ört biraz.
Bu taraftaki bahçeye gitmeye çalışıyor.
Sen şu yana Muhammed göster.
<laughs> Arkadaşlar.
Kovala.
Arkadaşlar. Çok korkuyoruz. Bak bu bahçeye gitmeye çalışıyor ama bak belli.
Boş ver bizden gitsin de nerede? Çıkma dışarı, çıkma dışarı.
Pist, yine beklemeyiz.
Arkadaşlar.
Hadi git. Git git git.
Seveyim az.
Kovala aşağı, kovala.
Gel seveceğim gel.
<laughs> Durursa bak.
Gel.
Bu da şeker var, gel.
Arkadaşlar bakın kesin evi burada.
Şeker yok falan.
Ama giremiyor.
Ya baksanıza.
Kapıyı kapatmışlar arkadaşlar. Hadi.
Gel.
Ya.
Gel gel.
<laughs>
Gel gıdıklama ama.
Ya arkadaşlar kanat çırpar diye yine çok
Oy.
Tamam kapatın yeter, o kadar uzun olursa izlemez.
korkuyorum.
Yavrum aşağı gitme, hayır.
Bay bay yap hadi. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Görüşürüz. Bay bay diyor size.
Kapatın onu, aşağıya gönderelim onu. O bizim şu aşağı komşunun herhalde.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.